Allah'tan başka bir şeylere tapınmanın tarihini okuduğumuz zaman bunun altında ya iyi insanları anmak ya da Allah'a daha yakın olmak düşüncesinin yattığını görürüz. Şimdi putperestlik düşüncesini, inancını çağımız açısından değerlendirdiğimiz zaman çağımızda putperestlik artık iyi insanları anmak, Allah'a ibadet etmek ya da Allah'a daha yakın olmak gibi bir düşünceden tamamen soyutlanmıştır. Bizim zamanımızın putperestleri Allah'a meydan okuduğu için birilerini putlaştırıyorlar. Allah'a ve Resulüne küfrettiği için birilerini putlaştırıyorlar. Allah'ın yeryüzündeki sistemi olan şeriatı kaldırdığı için, şeriatın savunucuları olan alimleri birer birer yok ettiği, dar ağaçlarında sallandırdığı için putlaştırıyorlar. Allah'a ve Resulüne her açıdan düşman olup da her türlü eğitiminde, her türlü sosyal yaşantının içerisinde Allah'ı ve Resulünü yok etmeye çalıştığı için putlaştırıyorlar. Peşinde gittikleri putlar tamamen Allah'ın düşmanı ve Allah'tan nefret eden insanlar. Peşinde gittikleri putlar peygamber hakkında ağza alınmayacak sözleri söyleyen insanlar. Peşinden gittikleri putlar Allah'ın kitabı hakkında saçmalık diye söyleyen insanlar. Allah'ın kitabı hakkında nereden geldiği bilinmeyen, gökten indiği sanılan kitaplar diye bağıran insanlar. İşte bu insan, işte böylesi insanlar artık putlaştırılmış ve bütün herkese taptırılmaya çalışılmaktadır. Küçüğünden büyüğüne, küçüğünden büyüğüne her türlü insanın zihnine o puttan gelen ilkeler, inkılaplar, düşünceler, fikirler aşılanmaya çalışılmaktadır.